PlayStation Plus Temmuz ayı oyunları belli oldu. PlayStation beş için A Plague Tale, PlayStation dört için ise World Rally Championship dokuz ve Uncharted Kayıp Miras. Böylece Uncharted serisinin tamamı PlayStation Plus'la verilmiş oldu. Tahmin videomda da bahsetmiştim, bu ay bir yarış oyunu, bir araba oyunu gelme ihtimali yüksekti. Ancak ben Gran Turismo ya da Need for Speed Heat verilebilir demiştim. PlayStation beş için ise A Plague Tale zaten haftalar öncesinde pek çok farklı kaynaktan açıklanmıştı. Bu sefer açıklama Reddit'ten geldi. Reddit'teki yazarın kaynağı ise e, mydeals nokta de internet sitesi ki bu internet sitesinden daha önce de böyle e, erkenden e, sızıntılar görmüştük. Yani hala sızıntı, söylenti aşamasında olduğunu söylemeliyim. Yine de çarşamba günkü açıklamayı beklemekte fayda var ama doğru olma ihtimali bana göre çok yüksek. Oyunların detaylarına biraz daha girersek aslında World Rally Championship dokuz oldukça yeni bir oyun. iki bin yirmi yılında piyasaya çıkmıştı. Oyunun Metacritic puanı seksen bir. Uncharted Kayıp Miras, Uncharted serisinin son oyunu, ayrıca Nathan Drake'in olmadığı tek oyun. iki bin on yedi yılında çıkmıştı ve Metacritic puanı seksen dört. A Plague Tale ise üçüncü şahıs bir gizlilik oyunu. Bu oyunun devamı Xbox'a exclusive olarak çıkacak. E, bu oyunların doğru olduğunu varsayarsak ben oldukça iyi bir liste olduğunu düşünüyorum. Bu ayın iyi bir ay olduğunu düşünüyorum. Tabii sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Yine çarşamba günkü yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.